Pakistan'da genç bir modelin sosyal medyada paylaştığı fotoğrafları nedeniyle erkek kardeşi tarafından öldürülmesi protestolara yol açtı. Başkent İslamabad'da düzenlenen eylemde kadınlara yönelik şiddet protesto edildi, töre cinayetleri kınandı. yirmi altı yaşındaki Qandeel Baloch, Multan kentindeki evinde cumartesi günü ölü bulunmuştu. Genç model dün gözyaşlarıyla toprağa verildi. Kardeşini öldürdüğünü itiraf eden Waseem Azeem, yaptıklarından dolayı pişmanlık duymadığını ifade etti. Güvenlik güçleri eşliğinde basına konuşan Azim, onun ölümüne sosyal medyada paylaştığı videolar neden oldu. Bu tür davranışları hoş göremeyiz, dedi. Gerçek adı Fazia Azim olan genç kadının bir müftüyle birlikte çektirdikleri fotoğrafı internette yayınlaması ülkede tartışma yaratmıştı. Söz konusu müftünün de soruşturma kapsamında gözaltına alındığı öğrenildi. Baloch'un ölümünün ardından sosyal medyada yapılan yorumlar kadın özgürlükleri konusunda ülkedeki bölünmüşlüğün göstergesi oldu. Bazıları cinayeti kınarken bazı yorumlarda ise davranışlarından dolayı ölümü hak etti ifadeleri kullanıldı.